Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dün ön izlemesini yaptığımız uygulamayı tam sürüm yapacağız arkadaşlar. Çünkü ben videoda özellikle belirttim. Çok uzun uzun deneyemedim. Eğer ki herhangi bir şekilde uygulama sizden ücret isterse bana mutlaka yazın dedim. Çok fazla tabii ki mesaj geldi ve mail geldi konuyla alakalı. Ancak sağ olsun Muhammed isimli bir kardeşimiz uygulamanın tam sürümünü bana gönderdi arkadaşlar. Öncelikle yorum yapmıştı. Yorum istinaden bana göndermesini rica ettim. Kendisi de gönderdi ve şu an bu videodakileri yaparsanız herkes programı tam sürümüne kavuşacaktır diye düşünüyorum. Bu sefer uzun uzun test ettim. Sabah böyle 9-9.30 civarı şu önümdeki televizyona kurdum. Saatlerce açık kaldı. Farklı farklı kanalları da açtım. Herhangi bir şekilde ücret istemedi ama hani siz kurmaya başladınız, adamlar açığı yakalarlar veya bu videoyu 2 ay sonra izlediniz, artık bu yöntem geçerli değildir. Onunla alakalı tabii ki kesin bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü şu çok fazla başımıza geliyor. Biz test ederken şu an ben video çekiyorum, her şey dört dörtlük. Bir gün sonra yükleyen adam uygulama çalışmıyor hatası veriyor diyebiliyor. O yüzden ben sadece paylaşıyorum, test etmek. Bu testler sonunda yaşayacağınız deneyimler herkeste farklı olabiliyor maalesef. Giriş çok fazla uzatmayayım, size ekranı alayım. Hemen uygulamanın tam sürümünü yükleyelim. Bu arada Muhammed bana gönderdi. Ben Drive'a aslında ta sabah attım. Ancak sürekli bir şekilde Google tarafından dosya paylaşımı engellendi arkadaşlar. Farklı farklı yöntemler, farklı farklı sistemler denedim. Şu an sanırım klasörde görünüyor. Ancak eğer siz girdiğinizde Drive'da bulamazsanız da alternatifini de şimdi size göstereceğim. Öncelikle tabii ki ücretli sürümü kaldırın lütfen. Benim cihazımda şu an yüklü değil. Siz de şu yukarıda biliyorsunuz. Uygulamalar menüsüne girerek buradan listeden uygulamayı bulun ve mutlaka kaldırın arkadaşlar. Kaldırdıktan sonra ne yapacağız? Bizim Drive'a gitmemiz lazım. Bizim Drive'a gitmek için bir tarayıcıya ihtiyacınız var. Ben Chrome kullanıyorum. Ancak Chrome bu cihazların marketinde yer almıyor biliyorsunuz. Siz markete giderek GeoPages kurabilirsiniz. Markette yer alıyor. Ama Chrome nasıl kuracağınızla alakalı detaylı bir videoyu da şu an ekranda görüyorsunuz. O adrese giderseniz Chrome'u çok basit bir şekilde siz de cihazınıza kurabilirsiniz. Bu arada sen niye GeoPages'le indirmiyorsun diyenler olursa da Chrome çok daha hızlı çalışıyor arkadaşlar. Mutlaka siz de kurun derim. Bizim Drive adresi bu. Hiçbir zaman değişmiyor. Ekranda kocaman yazıyoruz. Ancak buna rağmen yanlış yazanlar var. Bu adres kapalı, işte artık çalışmıyor diyenler var. Ancak adres çalışıyor arkadaşlar. Bakın şu an ben de adresi yazdım, git diyorum. Ve Drive'a ulaşabiliyorum. Bit.ly bir link kısaltma servisi arkadaşlar. Bu link kısaltma servisi sayesinde şurada gördüğünüz upuzun ve karmaşık linki yazmak yerine basitçe bit.ly/sinetech628 yazarak bu adrese gelebiliyorsunuz. Drive'de klasörler var. Bu klasörlerin içinde uygulama dosyaları var. Bugün bizi ilgilendiren konu dün bahsi geçen uygulamanın tam sürümü. Klasörüne giriyorsunuz. Az önce söyledim, Google bu dosyanın açık bir şekilde APK olarak paylaşılmasına izin vermediği için bu şekilde zipli olarak paylaşıyorum.
Zipli dosyanın üstüne tıkladınız. Bu arada zipli dosya şifre koymadığım zaman da engelledi arkadaşlar. O yüzden bu dosyada şifre var. Ama şifre tüm bizim şifreli dosyalarımızda olduğu gibi 1, 2, 3, 4, 5 çok basit bir şifremiz var. Sağ üst köşedeki indirme butonuna bastım. Bu uyarıyı verdi. Yine de indir dedim. Bu arada siz indirdiğiniz tüm dosyaları mutlaka bir antivirüs tarayıcısından geçirin. Ben bu dosyayı Microsoft Defender'da tarattım. Herhangi bir sorun bulamadı. Ama tekrar ediyorum. Sorumluluk size aittir. İndirdiğiniz dosyayı mutlaka güvendiğiniz bir antivirüs tarayıcısından geçirin derim. Dosya indirildikten sonra ana sayfaya gidiyoruz. Bir ikinci uygulamaya daha ihtiyacımız var. O da yine marketten kolay bir şekilde indirebileceğiniz FX adlı uygulama. FX'i marketten direkt kurabilirsiniz. İlk bir hafta Pro sürüm olarak kuruluyor. Sonrasında normal sürüme dönüyor. Ödeme yapmanızı istiyor. Tabii ki ödeme yapmayın. Çünkü bize normal sürüm fazlasıyla yetiyor. FX'i çalıştırıyorum. Ana sayfada download klasörü yani indirilenler klasörü geliyor. Burada da az önce indirdiğim zipli dosyayı görebilirsiniz. Üstüne tıkladım. İşte az önce söylediğim şifreyi istiyor. 1, 2, 3, 4 ve 5 yazıyorum. Şifreyi yazdıktan sonra zip'in içindeki APK dosyasını görüyorsunuz zaten. Üstüne tıklıyorum. Neyle yükleyeyim diyor, neyle açayım diyor. Paket yükleyiciyle aç diyoruz. Paket yükleyiciyle aç dedikten kısa bir süre sonra da yükleme işlemi başlayacak. Bakın yükleme işlemi için hazırlanıyor şu an. Yükle diyerek kurulumu yapıyoruz. Kurduktan sonra küçük bir işlem daha var. Onu da size göstereceğim. Burada altını çizeyim. Uygulamayı kullanmak için VPN gerekebilir arkadaşlar. Bir arkadaşımızdan şöyle bir geri dönüş olmuş. Uygulamayı bir kere çalıştırın, çıkın, VPN'i açın, sonra tekrar çalıştırın, olacaktır demiş. Ben de VPN istemiyor. Vodafone Fiber kullanıyorum. Bu uygulama direkt çalışıyor. Hiç VPN kullanmadan çalışıyor. Ancak siz kurduğunuzda eğer çalıştıramazsanız ya da az sonra göreceğiniz işlemi yapamazsanız mutlaka VPN ile çalıştırın. Şu an uygulama yüklendi. Şöyle bitti diyerek çıkayım. Hemen diğer indirme yöntemlerinden de bahsetmek istiyorum. İki yöntemimiz daha var. Biri Drive üzerinden ulaşmak, biri de Explorer kullanmak. Ancak her iki yöntem için de bir kere işlem yapmanız lazım. Yani bu uygulamaları indirip kurup cihazınızda bir ayar yapmanız lazım. Bu ayarları nasıl yapacağınız, bu işlemleri nasıl yapacağınızla alakalı şu an ekranda iki tane link görüyorsunuz. O iki linkte çok detaylı açıklama var arkadaşlar. Aslında en kolay yöntemler bunlar. Drive ya da Explorer kullanmak. Ancak dediğim gibi videodaki işlemleri yapmanız lazım. Yapamadınız, üşendiniz, ben Chrome'la indiriyorum sorun yok dediniz. O zaman az önce gösterdiğim gibi Chrome tarayıcısıyla indirme yapabilirsiniz. Bu arada küçük bir detaydan daha bahsedeyim. Şimdi yine çok fazla geliyor. Konuyla alakalı video olmasına rağmen her videonun altına bu yorum geliyor. O yüzden videolarda bunu da söyleyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Drive'a girdiniz tarayıcıyla. Kota aşıldı ya da işte bu dosyayı indiremezsiniz gibi bir hata aldınız. Yapacağınız şey arkadaşlar tarayıcıda oturum açmaktır. Sağ üst köşedeki 3 tane noktaya bastım. Biraz aşağı kaydırdım. Ayarlara geldim.
Burada oturum açmanız lazım arkadaşlar. Oturum açtıktan sonra kota aşıldı, işte indiremezsiniz gibi hata almayacaksınız. Hatta bazı arkadaşlar ben engelli miyim, beni işte banladın mı diyorlar. Kimsenin engeli yok. Drive herkese açıktır. Tarayıcıda oturum açtığınız sürece indirme yapabilirsiniz. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Nebula Manager'la şöyle önce bir ana sayfayı alayım. Bu arada hep söylüyorum. Yanlışlıkla şunu aldık. Nebula Manager sizde çalışmıyorsa ATV Launcher var arkadaşlar. Yine kanalda videosu var. Onu test edebilirsiniz. Uygulamayı ana sayfaya aldım. Çalıştırdım. Dünkü videoda aslında buraları anlattım. Ama tekrar bu vesile tekrar anlatmış olalım. Biraz bekledikten sonra uygulamanın modlandığını görüyorsunuz. Zaten burada da karşınıza orijinalinde olmayan bir ekran geldi. İstiyorsanız bu resmin üstüne tıklayabilirsiniz. Tıkladığınız zaman gitmeniz gereken adresi otomatik olarak kendisi buluyor. Bakın şu an bende de ups 404 diyor. Yeniden yüklemek için basın diyor. Bastığım zaman sayfa geldi arkadaş. Aslında bunu dünkü videoda da konuştuk. Yani iki tane yöntemimiz var. Ya yukarıdaki adres çubuğuna şu an ekranı görmüş olduğunuz adresi yazacaksınız ya da ilk çalıştırdığınızda karşınıza bir tilki resmi çıkıyor. Üstüne tıklayacaksınız. Tıkladığınız açılmadı. Şu an bende de oldu. Yeniden yüklemek için buraya basın yazan yere basarsanız çalışacaktır arkadaşlar. Ben serileri ve uzun metrajda çok fazla denemedim ancak TV içeriklerini denedim. Saatlerce açık kaldı. Şu ana kadar bir sorun yok. Ama siz tecrübelerinizi yine aşağı yorum olarak yazarsınız. Şunu da söylemek istiyorum. Olumsuz bir şey gördüğü zaman hemen yorum yapan arkadaşlardan şimdi bu uygulama tam sürümünü yükleyip kullanmaya başladıklarında da olumlu yorum bekliyorum. Mutlaka iki arkadaşımıza teşekkürlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü dünkü arkadaşımız bizi uygulamadan haberdar etti. Bugünse Muhammed uygulamanın tam sürümünü bize gönderdi. İkisine de teşekkürlerinizi bekliyorum. Az önce söyledim, olumsuz şeyleri hemen yazmaya bayılıyoruz. Ancak olumlu bir şey gördüğümüz zaman da genelde kullanıp es geçebiliyoruz. Herkesi yorumlara bekliyorum. İçerik herkesin çok sevdiği ki şu an malum biri çalıştırdım. Problemsiz bir şekilde çalışıyor. W dediğimiz uygulamayla aynı arkadaşlar. Çok çok başarılı. Ancak uygulamanın seri ve uzun metrajlı kısımlarını denemedim. Genelde Almanca dil vardır. Çünkü W'nun kopyası. O yüzden İngilizce server bulmakta bazı içeriklerde zorlanabilirsiniz. Altyazı sorunu yaşayabilirsiniz. Bize sadece şu an ilgilendiren televizyon kısmı ama mükemmel bir arayüz, mükemmel bir çalışma oranı ve mükemmel bir görüntü kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi videonun başlarında bir durumdan bahsettim. Google dosyanın paylaşımını yasakladı dedim. Yine öyle bir şey olursa yapacağınız şey çok basit. Bizim bir Drive adresimiz daha var. Aslında bunu ben çok fazla dillendirmiyorum ancak bazı eski arkadaşlar zaten hiç Google Drive'a hiç uğramıyorlar bile. Onlar işte biliyorlar, onlar Yandex'ten indiriyorlar. Çünkü Yandex'te bu tarz dosya paylaşımı engelleme gibi şeyler yok.
Yandex Drive adresini de şu an ekranda görüyorsunuz. Yandex adresine link kısaltma servisi olarak TinyURL kullanılıyor. Eskiden bunu kullanıyorduk. tinyurl.com/sinetech2 yazıp git diyorsunuz. Ve karşınızda Yandex Disk çıkıyor. Şöyle biraz aşağı kaydığımızda yine aynı uygulamanın klasörü burada mevcut. Bakın burada APK uzantılı dosyayı da bulabilirsiniz. Üstüne tıkladık. İndir derseniz iner. Yandex'te de eğer kota aşıldı, işte indirme limitini aştı gibi bir hata görürseniz bakın Yandex'in şurada giriş yap diye bir butonu var. Bir Yandex hesabı açın. Buraya da giriş yapın. İki drive'ı da kullanabilirsiniz ama Yandex kesinlikle daha sorunsuz. İşte bu uygulamayı engelleyeyim, bu işte bazı kuralları ihlal ediyor gibi dertlerimiz olmuyor Yandex'te. Ve şöyle çıkıyorum. Bu da bilgi olarak kenarda dursun. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım istiyorum. Bu uygulama gerçekten çok başarılı. Ben az önce söyledim. Bayağı bir 5-6 saat açık kaldı. Farklı farklı içerikler denedim. Hiçbir problem yaşamadım. Benden ücret istemedi. Herhangi bir şeyde kapanma yaşanmadı. Vodafone Fiber kullanıyorum. VPN kullanmama gerek kalmadı. Ancak tekrar ediyorum. Eğer sizde açılmazsa o bahsettiğimiz web adresi kool.to, siz mutlaka VPN'i tekrar deneyin. Bir arkadaşımız, yine tekrar etmiş olayım. Ancak genelde atlayarak izlediğimiz için videoları gözden kaçmış olabiliyor. Bir arkadaşımız uygulamayı açın, çıkın, VPN çalıştırın, tekrar uygulamaya girin. Sorun kalmıyor demişti. Ama VPN'siz çalışan benim cihazımda bile gördünüz. Önce ilk denememde açılmadı. Sayfayı yeniden yüklediğim zaman açıldı. Siz de birkaç kere denemeniz gerekebilir diyerek yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olabilir, videoları beğenebilir, arkadaşlarınızı kanala davet edebilir, videoları onlarla paylaşabilirsiniz. Katıl yapabilirsiniz, ekstra destek sağlamış olursunuz. Ayrıca siz de şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden benimle beğendiğiniz uygulamaları paylaşın arkadaşlar. Çünkü bakın son birkaç gün ne oldu? W çözdük. Bir arkadaşımız bizimle paylaştığı için oldu bu. İkincisi bu uygulamayla tanıştık. İsa bizimle paylaştığı için oldu bu. Bugün bu uygulamanın tam sürümünü yükledik. Onu da Muhammed sayesinde elde ettik. Yani bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Bu 3-4 arkadaşımız sayesinde son birkaç günde on binlerce insan bu uygulamayı cihazlarına kurdular ve kullanıyorlar ve onlara teşekkür ediyorlar. Siz de mutlaka beğendiğiniz uygulamaları ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden benimle indirme linkiyle beraber paylaşın. Ayrıca hep söylüyorum, kendi uygulamanızı yapıyorsanız ki bu ara çok birkaç tane birikti. Onların hepsi sıra gelecek. Onu da size söyleyeyim. Daha Jesus'la alakalı güncelleme var. Onunla alakalı da video çekeceğiz. Hepsini sırayla halledeceğim arkadaşlar. Yani kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız mutlaka bana gönderin. İndirme linki, bugüne kadar şunları yaptım, bundan sonra bunları yapmayı hedefliyorum gibi kısa bir açıklama yazarsanız onlardan da videoda bahsederiz. Çünkü bazen şu oluyor. İşte abi diyor daha şurayı tam bitiremedim ama diyor ben bunu videoda söylediğim zaman arkadaşlarımız yani kullanıcılar oranın biteceğini bekledikleri için uygulama bir şans daha veriyorlar. Bir süre daha tanıyabiliyorlar. Dolayısıyla kısa bir açıklama gerçekten çok çok işimize yarayacaktır. Bütün arkadaşlarımıza sıra gelecek. Mail atıp bekleyen arkadaşlarımız birkaç gün daha sabretsinler lütfen. Hepsinin uygulamasını tanıtacağım. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.